Ee, kıymetli Ajans Spor takipçileri, bugün Akatlar Spor Kompleksi'nde Beşiktaş'ın konuğu oluyoruz. Yanımızda Beşiktaş'ın yeni koçu Dusan Alimpijevic var. Öncelikle tekrardan hayırlı olsun sizlere.
Thank you so much. Thank you. Thank you for inviting me for interview.
Ee, thank you. Ee, ilk olarak şu soruyu sorarak başlayayım. Artık klişe olacak ama e, kulübe adaptasyon sürecinizi nasıl değerlendirirsiniz? Böyle başlayalım.
First of all, it's a bit cliche, but I would like to ask you your adaptation process to the club of Beşiktaş.
It was very easy because this is a huge operation, uh, good workers, good people inside, and uh, it was very easy for me to adjust because uh, you know they they catch all ideas from first days. So we did a lot of job already in the first almost three weeks. I hope it will be in the future um, same.
Ee, çevireyim mi cevabı? Evet, evet. Ee, gayet kolaydı çünkü büyük bir kulüp, büyük bir operasyon var ve e, her şey şu ana kadar e, çok yolunda gidiyor. E, o yüzden benim de adapte olmam çok kısa sürdü ve bundan sonra da e, umuyorum ki böyle devam eder. Bu üç hafta boyunca çok güzel geçti yani.
Ee, daha önce kariyerinizde Kızılyıldız, Bursaspor gibi taraftar desteğinin ciddi anlamda hissedildiği kulüplerde görev aldınız. Ee, şu anda da Türkiye'nin bu anlamda en önde gelen, taraftar desteğinin en büyük olduğu camialardan birinde göreve geldiniz. Ve taraftarın son yıllarda gerçekten çok ciddi başarıya açlığı var. Siz de bu konuda gerçekten Beşiktaş'a imzanız açıklandığı andan itibaren taraftara bir umut ışığı oldunuz. Ee, bu konuda hissiyatlarınız nelerdir? Sizin üzerinize gerçekten büyük bir beklenti var Beşiktaş camiasında.
Uh, you have previously worked in clubs like Red Star and uh, Bursa that were had huge fan bases that were you know, supporting the team. And Beşiktaş uh, fans are hungry for success uh, in the basketball branch for a long time now. And you have a lot of expectations uh, this season. Uh, what what do you think about this?
That's why we are here, you know, we will try our best. Uh, we want to make this uh, season successful season. Uh, first ideas are to bring back our fans to, to the gym, because we know it's uh, not the same to play with and without, uh, without fans.
Ee, ben bu yüzden buradayım. Bütün herkes de bu yüzden burada. Ee, öncelikle hedefimiz tabii ki e, taraftarlarımızı maçlara daha çok çekmek. Çünkü e, taraftarlı ve taraftarsız ne kadar fark ettiğini biliyoruz.
I know this is a club with uh, uh, around twenty million uh, fan base, and uh, we are aware of that. If we start to fight good, if they recognize this, gym will be more and more full, and uh, exactly this is what we want, you know, to fight and to show everybody that we deserve their respect and to see full gym in the season.
Ee, ve bunu da biliyorum ki yirmi milyonluk bir taraftar grubu olan bir kulüpteyim ve e, taraftarlar bizim savaştığımızı ve sahadaki oyunumuzu e, gördükçe ve bize daha çok saygı duyacaklar ve burayı daha da çok dolduracaklar.
Ee, Koçun daha önce Bursaspor'da yaptıklarından Türkiye'de özellikle en çok herkesin şu hoşuna gitmişti. Yerli oyunculara rotasyonda çok önemli süreler verilmişti. Keza Onuralp Bitim, birazdan bahsederiz yine, N B A yolunu tuttu sonrasında. Beşiktaş'ta da şu anda biliyorsunuz yakın zamandaki U yirmi Dünya Kupası'nda patlama yapmış Samet Yiğitoğlu, Kerem Kutan Konan gibi çok önemli genç oyuncular var. Yerli oyuncuların rotasyondaki yeri nasıl olacak? Koça bunu sormak istiyorum.
In your previous teams, uh, you have uh, put a lot of importance in the local players. Uh, you know, uh, Onuralp is going to the N B A now uh, from your former team, and now in our roster we have two really bright stars that shined in the under twenty World Cup this season in Samet and Kerem. Uh, what do you think in general about our, uh, you know, national team players and our Turkish rotation?
I mean, uh, all of these guys that we have right now, they are potential national team players, if you ask me. All of them, they can participate. Uh, depends of the needs of coach. I think that all of them, they have quality to play for national team. That's why I think that we have a very good domestic roster. But for me, really, uh, I'm not sharing people on domestic or uh, foreign uh, players. For me, it's only important uh, how they work and the quality of these players.
Ee, tabii ki e, bu benim şu an bizim takımda bulunan yerli oyuncuların hepsi ben, benim fikrimce eğer e, şey milli takım koçu uygun görürse milli takımda oyun, oynayabilecek potansiyelde oyuncular zaten. E, ve benim için yerli oyuncu veya yabancı oyuncu ayrımı yok. Ben e, ne kadar çalıştığına bakarım oyuncuların.
This is a very, very strong league, um, and we know that all teams have uh, good five foreigners. But my opinion is that uh, difference, uh, difference is in domestic players, who has better domestic players and uh, their role in these teams. I always like to have good domestic players because of, first of all, atmosphere. They uh, understand better needs of, of club fans. They know language, uh, and at the end of the day, uh, this is their country.
Ee, öncelikle yani e, yerli oyuncular e, bence e, ülkenin atmosferini, salonu, dil vesaire çok daha adapte oluyorlar. E, ayrıca e, benim fikrimce bu Süper Lig çok kaliteli bir lig. Zaten herkesin beş tane iyi yabancısı var. E, bence fark yaratan genelde yerli oyuncular oluyor. Ben bu yüzden onlara çok önem veriyorum.
Yerli oyunculardan bahsetmişken yaz aylarında özellikle yerli oyuncular olmak üzere rotasyona çok önemli takviyeler geldi. Berkan Durmaz, Yiğit Arslan, e, bildiğiniz gibi milli, dört tane milli oyuncu kadrosuna kattı Beşiktaş, Berk Uğurlu. E, yerli ve yabancı oyuncu konusunda gerçekten Egehan Arna keza geri döndü kulübe Efes'ten, doğru.
Ege Arna.
E, yerli ve yabancı oyuncu konusunda gerçekten çok güçlü bir rotasyon kurdunuz. Yani e, geçtiğimiz sezonun üzerine tekrardan tepeye oynayabilecek E, bir takım varmış gibi gözüküyor kağıt üstünde. Koça e, kadronun bu son hali neler hayal ettiriyor, bunu sormak istiyorum ben.
Uh, with the players that he mentioned, with Berk, Berkan, Berk, uh, Egehan and Yiğit, and our uh, foreigners, on paper it looks like Beşiktaş uh, can play to the top. Uh, what do you think uh, about this, like the general potential of the roster?
If it's everything easy like this, then we will not play even league, you know. We will just go by papers and we will say this team or that team will be second, third, fourth, fifth place. This is the beauty of basketball, this is beauty of sport at all, because you never know who can be on top, uh, who can, who can be on bottom. What can I say right now that I'm really satisfied with, uh, with my players. Of course, it will be some, uh, problems, it will be ups and downs, but, uh, we are here to work hard and, uh, to put a lot of effort for, for this success. And then I will continue.
Ee, tabii ki e, basketbolun güzelliklerinden biri de böyle kağıt üstünde sezon öncesi hesaplar yapılır ama sezon içinde ne olacağını hiçbir zaman bilemeyiz. Ee, her şey e, hiçbir zaman tam belirgin olmaz. Tabii ki ben bu sene yaptığımız transferlerden şu an için çok memnunum ama sezon içinde inişler çıkışlar olacak. Ee, işte eforumuz bazen e, yeterli olmayacak ama
Uh, what can I say for, for this team is also that, uh, we can see exactly that, uh, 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 this, uh, team is very competitive, ready to, to improve themselves, and, uh, they are ready to play, uh, tough physical basketball. Uh, we will see for what is in, uh, uh, for what is enough. I mean, these, these things that I, that I mentioned. Uh, but I can tell that, uh, a lot of talented young players, uh, some, uh, experienced guys who had, uh, good seasons in Europe, uh, playing strong leagues. So, you know, in both leagues, which they will be, uh, for sure, in my opinion, for twenty to thirty percent better than last year's EuroCup and domestic leagues, I think that, uh, we can, we can participate for, for playoff.
Ee, öncelikle takım hem fiziksel hem de e, takım basketbol oynayacak ve bayağı e, sert bir basketbol oynayacağımızı düşünüyorum. E, Euro Cup'ta, Basketbol Süper Lig'de yüzde yirmi otuz bence kalite olarak yükseltti e, bu sene oyuncu transferleriyle kendilerini. Ama e, bizim e, takımımız bu iki ligde de e, playoff'a kalacak potansiyele sahip diye düşünüyorum. Ve e, buna göre de kendimizi hazırlıyoruz ve oyuncularımın da hepsi, bazıları genç ama çok potansiyelli, bazıları da e, zaten kendini kanıtlamış kariyerli oyuncular. İyi bir grubumuz olduğunu düşünüyorum.
Basketbol Süper Ligi ve EuroCup demişken biraz onlara da değinelim. <clears throat> E, Basketbol Süper Ligi deneyimi olan bir koç. E, her yıl Basketbol Süper Ligi'nde koçun da bahsettiği gibi rekabetçilik düzeyi artıyor. Artık Fenerbahçe ile Anadolu Efes'in hegemonyasına ilaveten geçen sene bildiğiniz gibi Türk Telekom, e, Pınar Karşıyaka gibi ekipler de e, işin içine katıldı rekabetçi olarak. Bu sezonda Beşiktaş bu anlamda çıkış yakalayabilecek bir kadro kurdu. Galatasaray keza öyle. E, Basketbol Süper Ligi'nde Beşiktaş'ın bu sezon vizyonu ne olacak? Koça bunu sormak istiyorum.
Uh, When, when we mentioned Basketball Super League, you have uh, experience in our league from previous seasons, and every season the league gets even more competitive, and uh, the hegemony of uh, Efes and Fener has been a bit broken. Last season, for example, with Pınar Karşıyaka and Türk Telekom, and this season, do you think uh, you know Beşiktaş and Galatasaray can play to the top? And what do you think in general about the?
Mm, yeah, but listen, no, uh, no one, no one mentioning other names, you know. The, this is also other names. Uh, no one didn't mention uh, Bahçeşehir. You know, they spend uh, crazy money and uh, they have uh, maybe best roster in the league after Fener and Efes. We don't know. We, and no one is mentioning this Bahçeşehir. What is happening with Darüşşafaka? Also, they made a great team, you know. Türk Telekom this year, again, great team with a good coach, with uh, uh, Galatasaray, uh, Beşiktaş, uh, of course, Fener and Efes are there. Uh, Karşıyaka um, uh, keep the uh, most important players again. So you have, uh, uh, listen, I watch rosters and I cannot find uh, any easy game. Look at Petkim, what he, what they did, you know, they have also five great foreigners. Even Bursa made, uh, made uh, five foreigners. Uh, if you remember, I started last year with the five, with the four foreigners. Sorry, four foreigners I played on the beginning of the league. They have five this year. So uh, Tofaş had, uh, Tofaş has, uh, sorry, seven foreigners right now. Seven foreigners right now. Why we are not mentioning Tofaş with a great coach? Why we are just talking about Galatasaray and Beşiktaş, you know? Okay, you know, Beşiktaş was uh, last year on a, on a bottom till the end of the season, and now all of a sudden, let's talk about, uh, let's talk about top. We have, I just mentioned, like ten, ten to eleven great teams.
Ee, yani bu, hep bu takımlardan bahsediyoruz ama yani ben bunu çok daha fazla açabilirim. Bahçeşehir Koleji mesela belki de Fener ve Efes'ten sonra ligin en e, kaliteli ve pahalı e, kadrosuna sahip takımı. E, Türk Telekom yine bayağı iyi bir takım kurdu. Darüşşafaka bence çok iyi bir takım kurdu. Tofaş zaten şu an bile daha yedi yabancısıyla idmanlara devam ediyor. Bursaspor, ben geçen sene Bursaspor'la sezona başladığımda dört yabancıları vardı. Bu sene beş tane iyi yabancı aldılar. Petkim yine iyi işler yaptı e, yabancı konusunda. Karşıyaka e, en önemli yabancı oyuncularını tuttu. O yüzden yani hani sadece bu dört beş takım arasında değil, bu on on bir takımın gerçekten hani tepeye oynayabileceği bir lig.
Hep söylüyoruz, Avrupa'nın en rekabetçi iki liginden biri herhalde İspanya A C B ile birlikte.
Uh, like we say always, it's one of the most competitive leagues in Europe after the Spanish league, maybe the best league in Europe.
Exactly, for me, I'm that opinion. After Spanish League, A C B, for sure, second best. But, you know, it's going to be very close to A C B very soon. If this league goes in this direction, For sure, I expect to Turkish league to be on equal place with the Spanish because a lot of investments. You cannot find bad team this year in, in the league. No easy game.
Dediğim gibi yani e, tabii ki e, İspanya şu an biraz daha önde gözükse bile bence İspanya'yı yakalama potansiyeli de var. Çünkü sürekli daha da çok yatırım yapıyor takımlar ve ben bakıyorum e, hiçbir kolay maç yok yani. Yani takvime bakıyorum ve kolay maç göremiyorum. Takımların kadrolarına bakıyorum ve kolay maç göremiyorum. İspanya'yı bence yakalaması yani e, çok yakın Türkiye Ligi'nin.
Euro Cup'tan bahsedelim biraz da isterseniz. Daha e, öncelikle çok eleştirilen format bu sene değişti Euro Cup'ta bildiğiniz gibi. E, daha önce çok dezavantajlı bir durumdayken Bursaspor'la finale kadar tırmanmıştınız ki o sene Partizan, Virtus Bologna gibi Euroleague kalibresinde takımlar da oradaydı. Ve kupanın kulbundan yakalamanıza rağmen final maçında maalesef kupa ülkemize gelmemişti. Bu sene Beşiktaş da Euroleague organizasyonunda Euro Cup'la geri döndü. Ee, yarım kalan hedefinizi Beşiktaş'ta tamamlamayı hayal ediyor musunuz?
Uh, let's talk about EuroCup a bit. Uh, the format of the EuroCup uh, is changed a bit this season. The people were like, in general, the public opinion was not good about this format. Uh, in your previous two seasons ago with Bursa, we were on the brink of uh, bringing the cup to Turkey uh, and against teams like Partizan and Virtus Bologna, which are in EuroLeague right now. And Beşiktaş is back in the EuroLeague basketball family. What do you think about your uh, you know goals for EuroCup this season? Do you want to finish a story that you have uh, weren't able to finish but came really close to in Bursa?
Yeah, this is new story, new club, so that was past. So uh, we will start. Uh, we will we will start new new story first.
Öncelikle şu an yeni bir kulüpteyim ve yeni bir hikayeye başlıyorum. O yüzden e, yeni bir hikaye olacak bu.
Uh, I can tell you one thing. You know, uh, a lot of uh, domestic leagues, uh, they have uh, uh, their teams in EuroLeague, and uh, for the teams who are in EuroCup right now, they are trying to get to EuroLeague through EuroCup, because you know when you have, uh, we can just mention our, our, our league. You know, when you have Fener and Efes, it's very hard to believe and to dream that you can be a champion with, uh, with these budgets.
Ee, öncelikle hani EuroLeague takımları olan yerel liglerden bahsedecek olursak ve bizim ligden bahsedecek olursak e, Fener ve Efes gibi iki takım olduğunda e, kendinizi yerel e, ligde şampiyon olarak görmek ve hayal etmek kolay değil. Ama Euro Cup'tan şampiyon olarak EuroLeague'e gitme şansınız hala var.
But you know, uh, really this is another level comparing with the budget. But you know, I, I like to dream and I like dreams. So no one can forbid me or my players to dream.
Uh, our, our dream will live till the end of the season. This is for sure. But what can I tell you, you know, that uh, a lot of teams are investing a lot who are right now in EuroCup to get to EuroLeague, because it's easier maybe even through EuroCup to get to EuroLeague than through domestic, domestic leagues. That's why right now you have only in our group, you have some uh, Venezia, uh, you have uh, uh, Hapoel, you have Juventud, you have uh, Paris and London with amazing, amazing uh, goals for, for them in this, in this, in this season. Uh, also, we are there, you know, we want our uh, piece of cake. So uh, I think that this year EuroCup will be more competitive than uh, any year before. You have equal teams, equal teams and only one dream.
Ee, öncelikle ben hayal kurmayı severim ve kimse bunu benden alamaz. Hayal kurmayı seven bir insanım. Ee, bu bahsettiğim gibi bu EuroLeague takımlarıyla aynı yerel ligde oynayan bizim gibi kulüpler için e, bu bütçe farkıyla tabii ki biz hayal etmeyi seviyoruz ama e, yerel lig şampiyonu olarak EuroLeague'e gitmek e, biraz zor oluyor. Ama e, EuroCup'ta oynayarak ve EuroCup şampiyon olarak EuroLeague'e gitmek gibi bir hedef daha gerçekçi gözükebiliyor ve bu hedef doğrultusunda bu sene saydığım Venezia, işte Paris, e, Hapoel Tel Aviv, e, London Lions e, ve grubumuzdaki bizim sadece bizim grubumuzda olan bir sürü takım e, bu hedef doğrultusunda çok çok iyi kadrolar kurdular. Ve biz de bu kekten bir parça istiyoruz açıkçası ve biz de bu hedefle e, şu an sezon sonuna kadar gidebildiğimiz yere kadar gitmek istiyoruz.
<clears throat> Son olarak e, Bursaspor döneminizde gelişimine çok fazla katkıda bulundunuz. Onuralp Bitim N B A yolunu tuttu iki yönlü kontratla Chicago Bulls forması giyecek. Buradan Onuralp Bitim'le ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı ya da bir anınız kendisiyle?
Uh, lastly, Onuralp Bitim is headed to Chicago Bulls in a two-way contract. As you know, that you have a lot of you know uh, history with him in your previous two seasons in your previous team. Uh, do you have any memories or do you have anything to say to uh, about Onuralp?
Of course, you know, we worked two years and um, uh, he's a, he's a great player um, who gave us a lot. You know, he um, gave us a lot as a young uh, domestic player uh, who lead us with uh, more players, not just him, but he was in that team who lead us uh, to, let's say, to the highest places. And I was very happy because after a long time we have one domestic Turkish player who was equal with the foreigners. And, uh, you know, of course we have ups and downs in our relationship, but I think uh, he helped us a lot and uh, we helped him a lot. That's why I'm really happy to have some players that we help them, that after, you know, a uh, couple of years we can see them on better places. Actually, this is my job.
Ee, bu benim işim ve bu konuda çok mutluyum. Ee, Onuralp e, bize ilk geldiğinde genç bir oyuncu olarak e, gerçekten kendini çok yukarı seviyelere taşıdı ve takımda hani yabancı bir oyuncu kadar etki etti. E, gerçekten iyi bir oyuncu ve e, onun bu noktalara geldiğini görmek beni de çok mutlu ediyor. Bu da benim işimin zaten bir parçası. Tabii ki inişli çıkışlı e, anlarımız da oldu ama onun için gerçekten çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim koça vakit ayırdığı için.
Thank you a lot, coach, for uh, you know spending some time with us.
Thank you.
Başarılar dilerim ilk sezonunuz için de Beşiktaş'ta.
I wish you good luck and success in your first season in Beşiktaş.
Thank you so much, guys. Thank you. Thank you.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.